Video çekmeyelim dedik, bir canlı yayın açalım. İzleyenler izlemesinler, sonra da izliyorlar. En azından hani videoyu çekip yüklemektense bu, e, yayın açıldığında otomatik olaraktan kendiliğinden yüklenmiş oluyor. E, böyle işte bir mücadele içindeyiz. E, neyle mücadele ediyoruz? Hayat pahalılığıyla. Neyle mücadele ediyoruz? Hava şartlarıyla. Böyle bir e, koşuşturma içerisindeyiz arkadaşlar. Ama önemli olan nedir? Gençliğimiz var diyelim. <laughs> O, o da kalmadı. E işte başka ne diyelim? Ondan sonra ama olsun, gençliğimiz var, şükürler olsun. Allah'ım sağlık ver bize ya Rabbim, hepimize, cümlemize, haycanlarımıza. Ay, evinde sobası tütmeyenlere, aşı olmayanlara, yiyecek aş bulamayanlara, herkese yardım et ya Rabbim. Hava bayağı bir soğuk bugün. Ee, akşam oluyor mesela, daha bir sanki sıcak oluyor. Gündüzleri gerçekten hani doğalgazlar yanıyor ama e, hiç ısıtmıyor yani derecesinde böyle ne bileyim yani böyle ha, yanıyor mu yanıyor öyle diyeyim. Hakikaten ha, bir çay suyu bile koyarken böyle hemen mesela kaynaması gereken, diyelim ki hani bir bardaklık e, çay koymuşsun, suyu koymuşsun, e, kaynamasını bekliyorsun. <laughs> Vallahi ben bunu anlayamadım ya. Gerçekten anlayamadım. Neyse bakalım işte biz dolanıyoruz, birlikte geziniyoruz. Ee, gel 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 gel. Gel anneciğim gel. Gel. Size kalbimin sahibini getirdim. Ee, bir nebze de olsa sıkıntılarınızı unutmak için. Böyle işte o koklayıp duruyor, keyfine bakıyor. Artık şaşırıyor kendini. Hadi hadi gidelim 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 gidelim. Gel gel gel, orası daracık bir yer. Gel gel gel. Gel anneciğim gel. Allah'ım yani böyle bir <laughs> şişte görmedim. Enteresan bir durum yani. Gerçekten enteresan. Peş peşe peş peşe tuvalet olayları. Çıkıyoruz, topluyoruz aynen. Yayınımızı bugün kes-, erken keseceğim çünkü yağmur, e, sıklaştı aşırı derecede. Sizleri seviyoruz. Aboneye ihtiyacımız var. Ee, bizleri lütfen paylaşın. E, yalnız bırakmayın. Yorumlarınıza ihtiyacımız var. Her ne kadar çok bizlere destek olursanız bu konuda, bu size maddi ve manevi bir külfet getirmeyecektir. Ama bizim kanalımız daha çok YouTube tarafından önerilecektir. Lütfen yardımcı olmanızı dileyerek yayınımıza son verdik. Hoşça kalın.